Merhaba arkadaşlar. Bugün bu hem Sanrio çekiliş yapacağım. Bu pet podları açacağız ilk önce. Çünkü neden olmasın? Arkadaşlar ilk pet, pet podu açıyoruz. Hello Kitty köpeği çıktı. Arkadaşlar e, nerede ya Hello Kitty köpeği? Bir dakika. Hello Kitty köpeğinin nerede olması gerekiyordu? Heh. Hello Kitty köpeğine bakın. Çok tatlı. Bunu mu versem? Ama bu çok sevilmiyor. Bilemiyorum. Bunu verin belki. İkinciye geçelim. Durun şu, şu yüz adım yürüyü kazandım. Hmm, yüz adım bile yürümedim. Neyse. Ee, şimdiki pet pod'a geçelim. Bunu da açalım. Şimdi ikinciyi açıyoruz. Yine mi Hello Kitty köpeği çıktı? Mi çıksın diye böyle giydim. Bir sonrakinden inşallah kurum çıkar. Şimdi sıra üçüncüde. Şimdi üçüncü pet pod'da sıra. Ve açtım. Bir şey diyeceğim. My Melody kedisi mi çıkar? Ama bu çok tatlı. Yine de çok tatlı. Çok sevdim. Mini, çok tatlıymış. Şimdi saçımı da değiştireceğim. Saçım. Saçımı da değiştireceğim. Saçım. Saçımı da Kuromi yumurtası çıksın diye. Son, şimdi sıra dördüncü pet pot'ta. Şimdi sıra dördüncü yumurtada. Hello Kitty köpeği mi çıktı? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Allah'ım seni. Ya Rabbi ya Resulallah. Hiç sevmedim bu işi ben. Niye hiç Kuromi falan çıkmıyor ya? Bu kadar satın aldık. <laughs> Paramız boşa gitti. Şimdi sıra beşincide, inşallah buradan umutluyum ama. Son olarak beşinci pet pod açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oh, Vazmoru, Vazmoru köpeği. Arkadaşlar size e, Hello Kitty köpeğini sunacağım. Bir dakika. Çünkü ondan üç tane var. <laughs> e, bunu çek, e, çekilişe sunacağım da şu anda çekiliş yapmıyorum. Haberiniz olsun. Görüşürüz.